Arkadaşlar biz bugün parmak boyası yapacağız. A- Anne parmak boyasını var. Çıkartayım mı?
Evet.
Tamam. Çıkartayım mı? Pembe.
Kule yap. Kule yap.
Anne hepsini dökeyim mi?
Dök kızım.
Abi dişi düştü. Anne çıkardım hepsini.
Evet.
Nesi?
Döktü sanki. Döktü ya.
Şimdi seç renk bakalım. Musa da seçsin, sen de seç.
Bak mı?
Tamam. Musa'ya da sor hangisini istermiş.
Annesi.
Bunu.
Tamam.
Ben de açalım. Tam açacağız oturduk. Tamam. Elimi geçiyoruz. Şimdi mi anne?
Sür kızım. Bak Musa yapmış. Aferin Musa'ya.
Bakın arkadaşlar. Ben sürdüm arkadaşlar.
Aa, ben de de. Ben, ben ayak yaptım.
Kaldır bakalım Musa.
Ay.
Kaldır. Evet. Bir daha basın. Başka yere basın ama.
Masaya geldi.
Bir şey olmaz. Başka yere bas. Ellerini başka yere bas bakalım.
Ben çektim. Ben yaptım.
Aferin sana.
Oldu.
Biz koyduk acip. Mamaya devam ediyoruz. Sonra da bir ama görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Onu unutmayın.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı da unutmayın.
Kanalımızı unutmayın.